Su altı yandı mı bizim şeyin?
Evet arkadaşlar. Gösterdiğim gibi böyle evi size tanıttım. Şöyle şurayı göstermedim.
Bir de sabun var.
Bir dakika kapıyı açayım.
Lan tinerledin iyice lan.
Şurası pat pat.
Öf. Vallahi kafayı bulacağım bugün.
Böyle.
Anan ne yapıyor aşağıda?
Arkadaşlar.
Baba ne yaptın ya? Tineri bitirdin. Ver biz bir damlacık tinerle.
Ellerinizi mi yıkıyorsunuz onunla?
Biz bir damlacık tinerle var ya. Yüzümüzü gözümüzü sildik. Babam tineri bitirdi.
Anne zehirli zehirlenirsiniz.
Sen ne yapıyorsun lan? Tekrar mı boyuyorsun?
Arkadaşlar ne yapıyor bunlar?
Ama bir daha boyanması lazım bence.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Niye lan?
Bence gayet güzel oldu.
Bir kat daha vur bence.
Boyayı ne yapacaksın lan?
Nereye götüreceğim boyayı?
Akşam evimi boyayacağım.
O senin evine yetmez.
Arkadaşlar hani boya yapılan
Karanlıktadır seninki.
Bulamayacağım.
şey var ya, onun yüzüne, ağzına, burnuna, ellerine, her tarafını sürmüşler.
Güzel oldu.
Gözüne de hem de. Bakın gözünüz mikrop kapar, benim gözüm mikrop kaptı.
Ay ne var ki orada? Bence gayet güzel.
E biraz daha koyu, daha sağlam dursun fıstık.
Ama ben
Yer yağmurda giderse.
Arkadaşlar ben dışarıya çıkıyorum, çok sıkıldım. Karnım da ağrıyor, tuvalete de gitmem lazım.
Sabun var mı aşağılarda ya? Tuvalette şey var.
En son artık.
Şampuan var.
Anne! Şu üstü açık ya. Anne, şu üstü açık ya, hırsız girerse.
Neden kapatayım onu sonra? Öyle kalmayacağız.
Hırsız bu, burana giremez ki. Hırsız küçük, kafası girmez. Anca senin gibi hırsızlar girer orada.
Arkadaşlar ben şimdi dışarıya çıkacağım.
Dedenin kiralığını çaldı.
Görüşürüz.
He?
Bir dakika sonra oradayım.
Baba ya yıkayınca gider mi? Baba.
Onun varsa oradan gölgeli güneş yok, bir şey yok.
Baba.
He.
Yıkayınca gider mi boyalar?
Gitmezse bir bardak su içersin ya.
Ayakkabının üstüne.
Arkadaşıma benziyorum ama hiç giyesim yok. Kıyafeti aynı giydim ya yanlışlıkla. Kapı açılmıyor.
Bak gel şuraya bak.
Anne kapı açılmıyor.
Geliyor.
Anne nasıl kapıyı açacağım? Anne nasıl kapıyı açacağım ben?
Ne?
Nasıl kapıyı açacağım?
Ana, anahtar nerede üstünde değil mi?
Üstünde. Anne açamıyorum. Telefon orada kaldı. Anne telefon orada kaldı.
Anne açılmıyor, telefon orada kaldı. Uy, hiç kimse de yok mu? Anne. Şey, telefon orada kaldı. Kapı açılmıyor kapı. Ha? Açık bırakma şunu ya.
Kapatacaktım, açtım lan. Bugünleri de gördük ya. Nasıl açamıyorsun? Ha, makastan gelmiyor. Şeyden değil de. Kapatma Hacer.
Tamam.
Bizden gelmiyor.
İşte.
Bir şey yok mu?
Güneş çarpmasın şunu. Aa, açılmış bile şurada. Tuttum bitti.